Firmamızın vakum destekli santrifüj pompaları maden sektöründe özel olarak tasarlanmış çözümler sunmaktadır. Pompa içerisinde kullanılan tungsten tungsten mekanik salmastıralar aşındırıcı akışkanlar ile etkili bir şekilde mücadele edebilme özelliğine sahiptir. Yüksek geçirgenliği özel kapalı çarkımız sayesinde hem yüksek partikül geçirgenliği sağlayabilmekte hem de yüksek basma yüksekliklerine ve yüksek verimli çalışabilme özelliğine sahiptir. Özetle maden sektöründe tungstene tungsten mekanik salmastıralar, sessiz çalışma özelliği ve yüksek geçirgenlikli özel kapalı çarklarımızla vakum destekli pompalarımız verimli ve güvenli bir performans sağlamaktadır. Pompalarımız özel olarak tasarlanmış tungsten tungsten mekanik salmastıralarla aşındırıcı akışkanlara dayanıklıdır. Özel kapalı çarklarımız yüksek partikül geçirgenliğine sahiptir. Bu da madenlerde yüksek basma yüksekliklerine ve verimli çalışmaya olanak tanır. Silent Package modelimiz pompa ve dizel motoru ses izolasyonlu bir kabinin içinde olduğu sessiz bir çalışma sağlar. Bu da madenlerde emniyetli ve konforlu bir ortam yaratır. Pompalarımız tamamen su üzerinde çalışan kontrol edilebilir ekipmanlar olduğundan dalgıç pompa kullanımını tamamen ortadan kaldırır. Doğal olarak bakımları çok basit ve bakım maliyetleri ciddi oranda azdır.
Maden sektöründe A P S pompa aşındırıcı akışkanlarla başa çıkma kabiliyeti ve yüksek performansıyla ön plana çıkmaktadır. Tungsten-tungsten mekanik salmastıraların kullanımı aşındırıcı akışkanlarla mücadele için özel olarak seçilmiştir. Müşterilerimiz doğal olarak yüksek ithal yedek parça maliyetleri ve terminlerinin uzun olmasından dolayı sıkıntı yaşamaktadırlar.
A P S pompanın yerli olması, düşük bakım maliyetleri ve yüksek verimlilik sağlaması maden sektörü özelinde işletme maliyetlerini düşürmeye yardımcı olmaktadır. Müşterilerimiz maden işletmelerinde pompanın dayanıklılığını, güvenilirliğini ve kolay bakım imkanını takdir etmektedir. Ayrıca A P S pompalarının vakum destek sistemi ve enerji tasarrufu sağlaması maden sektöründeki işletmelerin maliyetlerini düşürmelerine yardımcı olmaktadır. Maden sektöründe de A P S pompalarımızın avantajlarından faydalanılmaktadır. Özellikle aşındırıcı akışkanların transferi için tasarlanmış çarklarımız maden operasyonlarında güvenilir ve dayanıklı bir performans sunmaktadır. Yüksek basma yüksekliklerine ulaşabilme yeteneği ve sessiz çalışma özelliği müşterilerimizin tercih sebepleri arasında yer almaktadır.